Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün gerçekten e, tarih, talihsizim. Bu videoyu ikinci çekişim. Neyse, bugün ev turum, bugün ilk videom ve ev turu çekeceğim. İlk videodan ev turu neden olmasın. Ee, neyse o zaman kanalıma abone olup like atmayı like atmayı unutmadıysanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce e, şurada şömine, burada işte oturup kahve falan içmelik bir alan yaptım. Ondan sonra şurada çocukların bisikleti var. Şarjım bittiği için biraz kasıyor arkadaşlar. Yani şarjım az olduğu için biraz kasıyor. Ama gerçekten bu videoyu çekeceğim. Çekeceğim. Ve ilk introm niye yok diye sormayın. Halledeceğim ben onu. Şu an şarjım olmadığı için direkt videoyu açacağım arkadaşlar bu arada. Neyse devam edelim. Burada eşim Stella'nın spor aletlerinden gene var. Burada işte pasaport, pasaport diyorum ben değil mi? Zarf diyebiliriz. Zarf işte neyse işte böyle bir alanımız var. Neyse geldik girişe. Girişte böyle bir aynamız var. Ondan sonra böyle çantalarımızı ve cüzdanlarımızı, anahtarlarımızı koyduğumuz bir alan var. Bir çekmecelik gibi. Ondan sonra burada şemsiyelik var. Böyle kitaplarımızı koyduk burada böyle güzel dursun diye, hoş dursun diye, estetik dursun diye. Ondan sonra burada boy aynası var. Ondan sonra arkadaşlar burada e, yine eş, yine eşimin e, spor aletlerinden var. Ondan sonra burada Pixu'yu görüyoruz. Kedimiz Pixu. Burada oturuyor genel olarak hep burada arkadaşlar. Yani buradaysa hiç şaşırmayın, hep buradadır. Çünkü bu alanı çok seviyor. Ama asansör kalkmıyor. Asansör biz, biz yukarı kata gidince o asansörden çıkıyor yani. Neyse. Hmm. Burada böyle bir alan yok. Normal çek, yani normal bir raf. Ondan sonra burada kedilerimizin mamasını yediği burada bir alan var. Ondan sonra biz burada sonra arkadaşlar biz burada bardaklarımızı koyuyoruz. Ondan sonra burada ee, çok heyecanlıyım biraz da. Burada dolabımız var. Ondan sonra buraya geldiğimizde çamaşır makinemiz ve benzeri şeyler var işte. Bu şekilde arkadaşlar. Burada yemek masamız var ve burada da işte burada dinlenme böyle bahçenin devamı. Dinlenme alanı gibi yapmaya çalıştık. Burada böyle kitaplık, yarısı kitaplık, yarısı böyle işte kasetleri koymamız için böyle bir alan yaptım tekrardan.
Burası ise salonumuz işte. Şöminemiz, koltuğumuz, televizyonumuz, dev ekran. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, burayı temizlik odası gibi yapmaya çalıştım. Burada e, hayvanlarımızı burada yıkıyoruz. Sadece tavşanı burada yıkıyoruz aslında. Kedileri yıkamayı sev- sevmiyorum. Sadece ıslak mendille siliyorum. Bu şekil. Bahçeye geldiğimizde işte çocukların oyun alanı, bizim de dinlenme yerimiz gibi bir şey yapmaya çalıştık. İşte biz burada otururuz. Çocuklar orada oyun oynar. İşte o şekil. Bu arada arkadaşlar e, oğlum Rex. Söylemeyi unuttum. <laughs> E, Rex oğlum ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum baba. Ne yapayım? Televizyon izliyorum. En sevdiğim animasyon çıkmış. Evet. Arkadaşlar videodaki sorunları görürseniz yani ilk, ilk videom. Ee, ilerledikçe geliştireceğim. İkinci kata gidelim. Evet, on saat sonra açıldı cidden. Burada çocukların odası var arkadaşlar. Hmm, işte yatakları, burada fotoğrafları, işte burada onların çalışma masası. Bu şekilde oraya giyinme dolabı yapmadık da bu şekilde yaptık. Raf gibi çekmecelik yaptık. Oyun alanı e, Emily'nin. Emily ne yapıyorsun kızım? İyiyim babiş, ne yapayım ya? Hmm. Lulu ile oyun oynuyoruz. Evet. Video çekiyorum. Evet. Merhaba. Merhaba Rubile. Ay. Merhaba arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada burayı tanıtmayı unuttum. Hmm. Burada da işte hmm, kedilerin maması ve ve burada kızımın tavşanını daha ismini koymadık. Yatağı var. Sadece erkekler de yatabilir yani aslında konu yatağı değil de. Burası da bizim e, bizim oda. Yani eşim Stella ve benim odam. E, burada işte giyinme dolabımızın yarısı burada. Bu şekil. Ondan sonra burada te televizyonumuz, burada yatağımız, çalışma masamız.
Bu şekil. Biraz daha gittikten sonra eşimin bakım ve makyaj odası gibi dönüşüyor. Hayır ya. Evet öyle dönüşüyor. Burada onun. Burada e, kıyafetlerimizi buraya koyduk gerçekten orası sığmadığı için. Buraya da makyaj malzemelerini koyuyor. Burada bakım alanı var onun. Bakım yapıyor şu anda görüyorsunuz gibi. Burada da kızım. Kızım Laura. Evet ben. Ben tanıtabilir miyim baba odamı? Tabii sen tanıtabilirsin kızım. Evet arkadaşlar. Hmm, merhaba ben Laura. Hmm, yani kanalımıza e, babamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni açtık kanalı. E, yardımcı olursanız çok seviniriz. Neyse ben videomu tanıtmaya başlayayım. İlk önce burada yatağım var böyle pembe pembiş pembiş pembiş. Burada ondan sonra böyle makyaj masam, masam var. Yani makyaj masamın yarısı gibi. Şimdi burada makyaj yapıyorum ama genel olarak makyaj masam burası. Ondan sonra burada işte çalışma masam. İşte burada cüzdanlarım ve okul eşyalarım, pasaportum. Burada kıyafetlerim, takılarım. Ve burada makyaj masam var. Tanıttım baba. Geldim kızım, tamam. Arkadaşlar tanıttı zaten size. Ben bile tanıtmayacağım. Burası da banyomuz. Ee, arkadaşlar e, ilk öncelikle banyomuzda niye perde yok diye sormayın. Arkadaşlar biz merkezi bir ortamda oturmuyoruz. Yani ağaçlar falan var. Etrafımızda yani kimse görmüyor. O yüzden hani perdeler o yüzden yok. Burada işte diş macunlarımız, gargaralarımız, gargaralarımız falan var. Diş fırçalarımız falan da var. Burada duşumuz var. Hmm. Duşumuzu kullanırken malzemeler, bakım malzemeleri. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar banyomuz bitti. Yani videomuz da bitti. Kan <laughs> videomuz bitti. <laughs> Kanalıma abone olup like attığınız için like up at konuşamıyorum gene. <sighs> Neyse arkadaşlar videomuz bitti. Sizleri çok seviyorum. Ee, sonraki videom için biraz bana destek ya desteklemelisiniz beni. Çünkü çok cesaretli bir şekilde videoya at, at, attım. Yani attım. Atacağım daha doğrusu. Atıyorum. Çok boş yaptım. Neyse sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.